Selam, bugün 4 Ekim 2020. Bu videoda 3 çarpıcı örnek üzerinden Kuran çevirilerine yansıtılmayan bir özelliği, vurgu konusunu izah etmeye çalışacağım. Büyük ihtimal biliyorsunuzdur, Türkçedeki cümle yapısı ile Arapçadaki cümle yapısı birbirinden farklı. Türkçede çoğunlukla yüklem, fiil cümlenin sonunda olmasına rağmen Arapçada çoğunlukla cümlenin başında oluyor. Bunu ben ekrana Google Translate açıyorum. Sol tarafa Türkçeyi, sağ tarafa da Arapçayı ayarladım. Translate üzerinden basit bir cümleyle göstereyim. Türkçe kısmına Ahmet diyelim ve dinleyelim ne yazmışız.
Ahmet.
Ahmet. Arapçasını yazdı bize Translate şeklinde.
أحمد.
Şimdi basit bir cümle kuralım. Mesela Ahmet geldi demek istiyoruz, değil mi? Ahmet geldi diyelim. Translate bu basit cümlenin de altından kalktı ve bunun Arapçasını yazdı. Onu da dinleyelim.
جاء أحمد.
Evet, biz Türkçemizde Ahmet geldi gibi bir cümle kurmak istediğimiz zaman yüklemi, fiili yani geldi kısmını cümlenin sonuna atıyoruz. Arapçada ise tam tersi, cae geldi demek. Cae'yi, yüklemi, fiili Arapçada cümlenin başına getiriyorlar. Bu normal kurallı şekilde kurduğumuz cümle için geçerli. Peki ben Ahmet geldi değil de geldi Ahmet yazmak isteseydim ne olurdu? Translate bu cümleyi de çeviriyor ama gördüğünüz gibi yine aynı şekilde çeviriyor.
جاء أحمد.
Çünkü Translate en azından şimdilik kurallı cümleyle devrik cümleyi ayırt edemiyor. Tabii şu söylenebilir, Gürkan yanlış mı yazdın? Hayır, şayet Türkçeyi bilmeyen veya yeni öğrenen biri geldi Ahmet dese, ya bu adam galiba Ahmet geldi demek istedi de cümleyi yanlış kurdu diyebilirsiniz. Ancak benim gibi ana dili Türkçe olan biri böyle bir cümle kurduğu zaman ha kasten devrik cümle kurdu, bununla bir şey amaçlamıştır herhalde diye düşünürsünüz. Nitekim ben ekrana Wikipedia'dan bir bölüm getirdim. Onu okumak istiyorum size. Devrik cümle, öğeleri bir dilin yaygın kullanım kurallarına göre sıralanmamış cümle. Türkçe'de devrik cümle, yüklemi cümle sonunda olmayan cümledir. Devrik cümleler edebi sanat yapmak için, yüklemi vurgulamak için veya pratik amaçlarla kullanılırlar. Hatalı veya bozuk cümleler değillerdir. Devrik olmayan yani yüklemi sonda olan cümlelere kurallı cümle denir. Aşağıdaki devrik cümle örneklerinde yüklemlerin altı çizilidir demiş. Örneklere bakabilirsiniz. Zaten bildiğimiz bir husus. Edebi dilde devrik cümlelere sıkça başvurulur. O halde Türkçeden Arapçaya çeviri yapacak biri Türkçedeki cümle devrik kurulmuşsa bunu Arapçaya düz şekilde çevirmemeli. Bu cümlenin devrik olduğunda mümkünse, becerebiliyorsa Arapça yaptığı çeviriye yansıtabilmelidir. İşte o zaman deriz ki evet ya bu çeviri gerçekten itinalı bir şekilde, düzgün bir şekilde yapılmış deriz. Sadece içeriye değil şekle de dikkat etmiş çevirmen diyebiliriz. Gelelim Kur'an'a. Kur'an'da da böyle devrik cümleler var ve maalesef bu devrik cümleler Türkçe çevirilere yansıtılmıyor. Hepimizin bildiği bir örnek 1. sure Fatiha suresinin 5. ayetini ben ekrana açıkkuran.com'dan getiriyorum.
Ayeti oluşturan sözcüklere tek tek bakalım. İyyâke, yalnız sana, na'budu, kulluk ederiz ve iyyâke, ancak senden, nestaîn, yardım dileriz. Ayeti oluşturan sözcükleri böyle okuduğumuz zaman hiçbir terslik görmüyoruz. Nitekim biz yalnız sana kulluk ederiz diye kurarız cümleyi ama ne demiştik? Arapçada yüklem yani fiil çoğunlukla cümlenin başında olur demiştik. Yani ben Arapça bilen birine yalnız sana kulluk ederiz, bunu bana Arapçaya çevirir misin desem bu cümleyi şöyle çevirecekti. Na'budu iyyâke. Niye? Çünkü dediğim gibi Arapçada çoğunlukla yüklem fiil cümlenin başına gelir. Benzer şekilde yalnız senden yardım isteriz cümlesi de böyle. Çünkü yüklem Arapçada normalde başa gelir. Ancak gördüğümüz gibi Fatiha suresinin 5. ayeti böyle değil. Yüklem başta değil, yüklem sona gelmiş. Türkçe tabirle ifade edeceksek bu cümle devrik bir cümle. Peki çevirilere baktığımız zaman lütfen Türkçe çevirileri siz de inceleyin. Arapçada bu cümlenin devrik olduğunu herhangi bir çeviriden anlayabiliyor musunuz? Maalesef anlayamıyorsunuz. Peki ben olsam mesela bu ayeti nasıl çevirirdim? Ben kulluk ederiz yalnız sana ve yardım isteriz yalnız senden diye çevirirdim. Böyle çevirirdim ki orijinal metindeki yapıyı da dilimize aktarabileyim. Çünkü bu yapı amaçsız değil, bir amacı var. Cümleyi böyle devrik kurduğumuz zaman yalnız sana kısmını iyice vurgulamış oluyoruz. Ana dili Arapça olan biri bunu fark edebiliyor. Ancak bu cümleyi Türkçe'ye kurallı cümle şeklinde çevirdiğimiz zaman Türk okuyucu bunu göremiyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz, ya Gürkan bu şimdiye kadar hiç kimsenin bilmediği ve senin fark ettiğin bir şey mi? Değil. Bunu herkes biliyor tabii ki. Mesela bakın ben ekrana tercümesi Muhammed Coşkun tarafından yapılan Zemahşeri'nin Keşşaf tefsirinden bir bölüm getiriyorum. Fatiha suresi 5. ayetle ilgili bir bölüm. Ayette mef'ulün, mef'ul dediği nedir? İyyâke'dir. İyyâke'nin yani yalnız sana kısmının fiilden yani yüklemden önce zikredilmesi kulluğun sadece Allah'a yapılacağını vurgulamak içindir diyor ve aynı durum şu ayetlerde de söz konusudur diyerek devam ediyor. Kısaca benim bahsettiğim şey zaten bilinen bir husus ve büyük ihtimal Kur'an'ı çeviren arkadaşların büyük bir kısmı da bunun farkında. Ama nedense Kur'an'da var olan bu özelliği Türkçe'ye aktarmamışlar. Halbuki dediğim gibi bunu aktarmaları son derece basit. Tabii şu da var, Arapçada cümle devrik kurulmuş olabilir. Ancak bu bizim cümleyi Türkçe'ye de devrik çevirmemiz gerekiyor, her zaman böyle yapacağız anlamına gelmiyor. Bir örnekle bunu göstereyim. 20. sure Taha suresinin 55. ayetini yine açık Kur'an'dan ekrana getirdim. Arapça sözcükleri tek tek okuyalım.
Minha ondan, parantez içinde topraktan, halaknakum sizi yarattık ve devam ediyor. Bu kısmı bile yeterli. Farkındaysanız burada da benzer bir durum var. Ne olmuş? Önce yüklem gelmeliydi. Yani önce halaknakum sizi yarattık gelmeliydi. Arapça sıralı bir cümle olsaydı ama tersi olmuş. Yani Türkçe tabirle ifade edeceksek bu da devrik bir cümle. Peki çevirilere bakalım. Arapça bu cümlenin devrik olduğu belli oluyor mu? Hayır, olmuyor. Peki bu cümle devrik diye illa Türkçe'ye devrik çevirmek zorunda değiliz. Tabii o da bir tercih, ayrı konu ama ben yine Wikipedia'dan bir bölüm getirdim size. Burada devrik cümlenin altındaki vurgu başlığını okumak istiyorum. Türkçe'de yüklem çoğunlukla cümle sonunda bulunur. Özne, tümleç gibi diğer öğeler ise vurguya bağlı olarak sıralanır. Genellikle cümlede en fazla vurgulanmak istenen öğe yükleme en yakın olandır. Aşağıdaki kurallı cümlelerde vurgulanmak istenen öğeler büyük harfle, yüklemlerse kalın harfle yazılmıştır diyor. Bu raporu ben hazırladım. Ben şu raporu hazırladım. Bakın iki cümleye baktığımız zaman vurgunun farklı yerde olduğunu görüyoruz. Yarın hep birlikte Ankara'ya gideceğiz. Ankara'ya hep birlikte gideceğiz. İki cümle arasında da vurgu farkı var. Nitekim bugün hava çok güzel cümlesi ile hava bugün çok güzel cümlesi arasında da fark olduğuna dikkat etmenizi istiyorum. Dediğim gibi vurgu önemli. Şimdi bu ayete tekrar geri dönersek ne demiştik? Minha ondan yani topraktan, halaknakum sizi yarattık. Bu ayeti sizi topraktan yarattık dediğimiz zaman orijinal metindeki vurguyu göremiyoruz. Halbuki ben olsaydım topraktan sizi yarattım şeklinde çevirirdim bu ayeti. Ana dili Türkçe olan biri sizi topraktan yarattık ile topraktan sizi yarattık cümlesi arasındaki farkı, vurgu farkını anlayacaktır. İşte bu vurgu farkı Arapça cümlede var. Ana dili Arapça olan biri, Arapçaya vakıf olan biri bu farkı hissediyor, algılıyor. Ancak Türkçe biz bu cümleyi normal bir şekilde çevirdiğimiz zaman Arapçada vurgu yapılan kısmı algılayamıyoruz. Benzer durum ayetin devamında da geçerli. Sizi oraya döndürürüz değil, oraya sizi döndürürüz. Sizi oradan çıkarırız değil, oradan sizi çıkarırız. Bence ayeti böyle çevirmemiz gerekiyor ki ayetteki edebi yönü de yansıtabilelim. Veya bu bir tercih meselesi tabii. Bu cümlede devrik şekilde kurulabilir mi diye düşünülebilir. Tabii buradaki tek mesele Kur'an'daki cümlelerde fiilin başta olup olmaması değil. Burada şu mesele de var. Cümle öğelerinin sıralanışı. Bu sıralanış da vurguya etki ediyor ve maalesef bu da neredeyse hiçbir çeviride göz önünde bulundurulmuyor. Buna dair de çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. Ben size çokça bilinen bir ayetin baş tarafından, daha doğrusu baş tarafının Türkçe çevirisinden bir örnek göstermek istiyorum. İki cümle vereceğim. Bu iki cümle üzerine düşünelim. Adaleti Allah için şahitlik ederek ayakta tutun. Birinci cümlemiz. Allah için şahitlik ederek adaleti ayakta tutun. İkinci cümlemiz. Şimdi iki cümlenin vermiş olduğu mesaj kabul aynı ancak iki cümle arasında bir fark var. Biri adalete, Diğeri ise Allah için şahitlik etmeye vurgu yapıyor. Dikkati öncelikle buraya çekiyor. Büyük ihtimal izleyicilerin içinde bu ayeti daha önce duymuş olanlar vardır ve akıllarına şu soru gelmiştir. Peki ayetin orijinalinde vurgu hangi sözcüğe yapılmış? Aslında her iki sözcüğe de vurgu yapılmış. Çünkü bu ayet her iki şekilde de Kur'an'da geçiyor. 4. sure Nisa suresinin 135. ayeti ile 5. sure Maide suresinin 8. ayetini ekrana getirmek istiyorum. Her iki ayetin de Arapçasına bakarsak ilk 5 sözcüğün aynı olduğunu görebiliriz. Okuyalım. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Kûnû kavvamine. Ayakta tutun. Her iki ayetin de baş tarafı tamamıyla aynı. Ancak ayetin devamı iki ayette değişiyor. 4. surenin 135. ayeti bil kıstı şühedai lillahi şeklinde geçiyor. Yani tabi kafalar karışmasın diye kıst sözcüğünü ben bu videoda adalet diye bırakacağım. Merak edenler Kur'an'da eşitlik ve adalet isimli videoma bakabilir. Neyse konuya dönelim. 4. surenin 135. ayeti ey iman edenler ayakta tutun ibaresinin hemen ardından kıst yani adalet sözcüğü ile devam ediyor ve Allah için şahitlik yapmak ibaresi bundan sonra geliyor. Ancak 5. surenin 8. ayetinde tam tersi ey iman edenler ayakta tutun ibaresinin hemen ardından Allah için şahitlik edin ibaresi geliyor. Adil olmak ibaresi sonra gelmiş. İki ayet arasındaki farkın nedeni belli. Birinde vurgu adalete yapılmış, dikkatler öncelikle buraya çekilmiş. Diğerinde ise vurgu Allah için şahitliğe yapılmış, dikkatler öncelikle buraya çekilmiş. Çevirilerde ise sıkıntı şu, maalesef benim görebildiğim kadarıyla aradaki bu vurgu farkını çevirilere yansıtan yok. Tabi şunu fark etmişsinizdir. Cümle öğelerinin sıralanışı ile cümledeki belli sözcüklerin vurgulanması pek çok ayette karşımıza çıkan bir şey ve maalesef hiçbir çeviride buna dikkat edilmemiş. Umarım videom anlaşılır olmuştur ve bu sunumdan sonra inşallah birileri dikkat çekip Kur'an çevirilerinde bu yönde de bazı revizeler yapmayı düşünürler. Böyle bir faydam olursa ne kadar güzel. Başka bir videoda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.